Foul creatures. I know it.
I haven't seen them come up this far before.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Thief'in yirmi birinci bölümündeyiz.
Don't try to save even the likes of them.
Chapter yedideyiz, hala devam ediyoruz.
There's no saving abominations.
Şimdi bunlardan birisini avlayacağız. Önce konuşmalarının bitmesini bekleyelim.
You saw that the gate holds.
Ondan sonra biz avlama yöntemlerine geçelim.
Let's get back above.
Tabii ki üstümüzde hiçbir şey kalmadı. Hiçbir ürün kalmadı. Alsa mükemmel olabilir de ama ne buna? Gittiler.
Great.
Şöyle bir atlayayım.
After Orion's blessing, I fear nothing.
Şöyle bir görüntümü kaybedeyim.
Watch is a great
Karanlıktayken bizi göremezler ama karanlık olmadığımızı görüyorlar. Oğlum o değildi. Kafam şeye takıldı. Dünkü adam ne azimli adam. Şu azimli sıçan.
Call that the sea. With how hard my head's pounding, I think they opened my skull and crawled out of my nightmares.
Yani. Canım siz de hadi bir konuşmayı bitirin lan. Her yer mi aydınlık lan şurada? Deş atamıyor mu şuraya? Evet, mantıklı. O adam gidiyor. Öbür adam da gidiyor ama o adam oraya uyumaya gidecek. O adam orada uyuyacak. Ona gideceğim. İlk başta onu döveceğim. Tabii şöyle bir şey var. Şu meşaleli adama yakalanmamam lazım. E, acaba diyorum ilk meşaleli adamı indirsem sonra diğerini mi indirsem diye düşünüyorum. Mesela bunun aydınlatıcı özelliği sağ olsun. Ana dur. Şu terbiyesiz ortalığı aydınlatıyor ve biz de gözüküyoruz.
The city's ours.
Şşt, görmedi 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 görmedi. Beş atıp direkt ensesine bineceğim.
What?
Direkt binelim şöyle.
Hey!
Şşt, hay hay hey hey hey. Eee, bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
But I had him! How did he...
Abi buradan kaçış yok mu? Yok.
My bull will find you. You can't cower in the night forever.
Beni göremez bu karanlıkta. Hala beni arıyor. Ama iyi hallettim ha. Yerindeyken direkt adama çullanayım dedim. Adam beni kesti batırdı.
I've searched
Şşt, sakin ol. Tamam, şu an sakin oldu. Karanlıktayken değişleyebilirim onu.
Bird.
Gel bakalım buraya gel. Sen, sen hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Okunu alamıyorum la ben. Oku çok tatlı var ya, otomatik ok.
Tamam. Buradan gidilecekmiş ama ben şuraya bir bakmak istiyorum. Belki bir kaç tane bir şey bulabilir miyim diye düşündüm ama. Ne saklanma dolabı mı? Çık lan çık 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 çık. Lanet olsun çık. Çık zaten bize faydalı bir şey koysalar. Yani canım <laughs> canım şey olmaz. Şehirdeki adamı özledim vallahi. Şehirdeki adama bir gidebilseydik üstümüzdeki ekipmanlardan biraz daha alabilirdik onlardan. Bakalım şurada bir sandık var. Bakalım içinden belki bir şeyler çıkabilir. Sen var ya kralsın ya. Neyse başka ne veriyorsun? Güzel. Bir tane ok verdi. Yeter. Adam olanı çok bile. Canımızı bir fullleyelim. Başka bir şey var mı abi etrafta? Peki. Şurayı açtığımda acaba başıma ne işler gelecek? Ve kapı da çok enteresan açılıyor ha. Oy. Döndür abi. Ses geldi. Ayak sesi geldi. Evet. Gitmem gereken yer karşıdaki yer. Ama oraya tırmanma şeyim yok.
Inside that rotunda, Orion is administering his cure.
Nasıl yapacağız abi oraya?
Aaron's close, I know it.
Kuş var mı la bunun içinde? Yokmuş. Buralarda da işte neyimiz var? Dolabı, saklanma dolabım var. Orada cam kırıkları var.
I didn't deserve Orion.
Çıkabileceğim yer orası.
Back at the Greystone Wall.
Burada cam kırıkları var. Ha tamam, şimdi oldu. Tam gerideyken bir yerimiz varmış. Bana şu anda lazım olan en çok şey ekipman.
Still, they
Ekipman olsun, gerisi boş.
could not hold us back. Now the whole bridge is gone. A hole in Market Street where
Orada da şey bulduk.
for all of those bastards owe.
Aa, da, aha.
The city will be
La söndürme la Allah. O bizden la, o bizden la, o satıcı la. Babacım neyin var?
Have a look.
Neyin var baba? Ver abi ver, ne varsa ver. Şimdi satın almak için neyimiz var? Satmıyoruz bir şey, bir şey yok ki zaten, neyi satalım? Ne satabiliyormuşum değil mi? Bir şeyim yok ki, neyi satacağım ki, sıfır tane stok. Şimdi bundan bir tane mi var? Bir tane bundan var. Anladım. Bundan bir tane var. Oo, cam verdi, güzel. Bir tane bundan var. Şundan var. Ver abi. Bana olur yani, ne olursa olur. Şu an adamın elindeki tüm stoğu almış olduk.
No refunds.
Rica ederim canım. Güzel ticaretler. Şunu da bir basalım. Hadi gidelim.
Bunu buraya koymuşlar ya. Yani şehri özledim dedim. Şehir ayağıma geldi. Çok tatlı ya. Şöyle bir bakalım. Karşıda şurası var galiba. Şuradan şuraya atlayabilirim.
I was happy to see. Now it's the early gone.
Ama işte su var mı? Var.
Wish there was a snow storm nearby.
Tamam. Anam kuş varmış lan orada. Bize en çok neye yarayabilir? Ateşli ok yaramaz. Suyu boş ver. Ee, bize en iyisi şu zıpkın daha iyi.
So hungry.
Kış, cici kuş. Cici kuş. Cici kuşlar. Cici kuşlar, siz beni görmüyorsunuz cici kuşlar. Ha şöyle deş atıp
Now what?
adam ol akıllı. Sıkıntı yok. Ananı avradını, nereye geldim ben? La kaç la kaç la kaç la, Allah cezanı versin.
I'll bring you down!
Ya şaka yapıyorsunuz. Canım bitti. Hadi bakayım. Şimdi hadi oyna. Terbiyesiz ya. Adam var orada. Çok şanssızım ya. Vallahi çok şanssızım. Abi ben bu kadar şanssızlık ben görmedim ya.
Find you! You'll pay for this obscenity!
Sakin. Orada cam var abi. Oradan gideceğim, ölürüm daha iyi. İşte sakin ol. Sakin boy.
Dawn is coming, friend. Are you ready to face
Ya birisinin arkasından gidip de şöyle tutayım deyince adam beni yiyor ya, çıldırıyorum. Can aldık, can ne güzel can aldım, man aldım diyordum.
All is calm.
Hepsini bitirdim lan.
I can't find anyone.
Ne şans varmış bende kardeş. Nedense şans doğmuş bize.
I saw!
De yat uyu. Uyu kardeşim.
This is your reckoning.
Gone. Gone into the shadows. Wait for your shadow. It'll be over soon.
Çok sıkıntı yok. Şu an beni burada bulamaz. Ya nereden gideceğim lan ben? Aa, camlar vardı burada. Bir dakika. Şunu kapatalım.
He tests us, brother.
Burada adam var. Arkanı dönsene.
Prepare to face. Must have feared the Raven Dawn and fled.
Arkanı dönsene yakışıklı. Bir dön lan arkana. Hadi lan. Bir kere dön lan arkanı.
I'll prove myself tonight.
Sakinleşse arkasını dönüp gidecek de. İşte deş atar yine geçer giderim. Orada cam var. Camdan geçilmiyor.
Cold sweat.
Something's wrong.
Cici kuş. Gel. Cici kuş, severim seni.
Night's going on forever.
Cici kuş, seviyorum seni bak. Seviyorum kız seni. Hadi. Dayı meme sen buraya mı bakıp duracaksın sürekli la?
What's happened to this place?
Geber. Geçelim. Burada kim var abi? Bayağı kişi zaten gasp ettik biz zaten. Bayağı kişi öldü.
Bayağı kişi Mevlasına kavuştu. Belki kimse kalmamış olabilir diyeceğim de. Bir bakalım. Galiba kimse kalmadı. Hepsini temizlemiş olduk. Herkes geldi. beş tane mermi zaten. Kafasını yiyen öldü. Kafasını yiyen öldü. Adam varmış orada la. Gelirse buraya gideceğim.
Not if you are faithful.
Yok neyse ben şunu bir açayım. Abi bir de hırsızlık oynuyoruz ama. Al. Bunlar hırsızlık yapmama izin vermiyor ki. Ha, olayımız baronu öldürmek de. Şu bir tane elimize ayağımıza basan manyağın tek vardı diye. Amacımız onu öldürmek de. Yani içimden geçtiler mübarek. Beraber paradır. Beni nasıl gördünüz abi?
Is there anyone here?
Neyim var benim? Dört tane şeyim var. Mızrak gibi var. Ee, ne yapabilirim? Şöyle bir düşüneceğim.
Resume your watch, Bandit.
Bunları öldürmeden ben geçemeyeceğim. Suyum var mı? Yok. Ha, bombam var. Var mı başka bana yan bakan? Var mı la başka? Galiba yok şu anda. Varsa da şu anda sesini çıkartamaz diye düşünüyorum. Ne oldu çocuklar? Mal gibi kaldınız da. Kuş bak keserim seni, akşam yemeği olarak yerim. Beni kızdırma. Buradan nasıl çıkacağız? Ha, orada yer var. Okey. Burada bir şey yok. Adamları öldürmem benim kârımaymış aslında. Daha iyiymiş. Şimdi nereden gideceğiz abi?
Şöyle bir bakalım. Orada bir yer var da oraya yetişemem ki ben. Şurada bir yer var. He, yukarıda çıkacağım. Yukarı çıkıp oradan oraya, oradan oraya. Gelmiş. Yani şuraya çıkacağız. Adamları öldürmeme hiç gerek yokmuş da neyse, öldürdük bir kere. Vicdan azabı olmasın. Haydi bakayım. Kimse yokken şöyle sessiz sakin takılalım. Gel. Tabii para da toplayalım arada. Para toplayalım ki yakında alabileceğimiz ürünlerde daha iyi şeyler alabilelim kendimize. Hadi bakayım. Bu ne abi?
I should go in with a plan. Well, here's one. Get inside, improvise.
Vallahi planım milanım yok kardeşim. Buradan sadece birazcık ekipman alabilirsek kârıma. Dur bakalım, hemen ekipmanlarımızı alalım şuradan. Bak ver abim. Ne verebiliyorsa kârdır benim için. Aç bakayım. Can verse iyidir diyecektim. Can. Canı kim kaybetmiş acaba? Can yok ki. Şu an burada ne var abi? O ne abi? Orada bir şey yok. Ha, meşale şeyiymiş. Galiba burayı açacağız. Başka çaremiz yok. Ve de çok aydınlık bir bölgedeyiz. Ne olacak bilmiyorum derken
Today is the day we showed Baron Northcrest that the people are the lifeblood of this city and are not to be ignored.
iyi bir yere girdik. Oo, toplantı var. Severiz. Şuraya bir hızlıca geçelim. Toplantı uzun sürecek sanırım. Acaba bunlar toplantı yaparken ben böyle geçiyorum. Toplantıların içinden mi geçmiş oluyorum? Ne oluyor? Ben anlamıyorum ki. Bir dakika lan, orada bir şey unuttum. Tamam, şurada bir tane daha var. Dayım oğlu. Dayı yol versene bana. Dayı bana yol ver dayı. Dayı Allah belanı versin dayı. Ödüm koptu. Hiç sıkıntı yok. Devam ediyoruz şimdi. Şunu da bir alalım. Aa, parçalardan. Birleşti parçalarımız. Ne yapacağız abi? Oraya gidiyorsun.
O neymiş lan? Gırtlağıma yapıştı. Allah belanı versin seni. Ödüm koptu lan.
Garrett! What have you done? I need, I need that. We need that! Don't you understand what I'm trying to do here?
Aa, bizim kız orada.
You need to stop, Orion.
Stop protecting the people. Stop trying to give them a better life.
İnşallah çatışmaya yönelmem burada. Bu kadar kişinin arasında, yoksa dayağı yerim.
You're not helping these people. You're sentencing them to death. They may feel good now, but trust me, their bodies can't handle the primal.
No!
Chapter sekize geçeceğiz çünkü. Chapter sekiz varsa tabii ki. Oha, ne oldu lan öyle?
This one's mine.
Heh, pis terbiyesiz herif de geldi.
The Rat King. Picking pockets like always.
Neyse şuraya geçelim ya. Buranın fazla güzel bir şey olacağını sanmıyorum. Ne oldu lan? Tek yedim. Allah belanı versin, tek yedim. Cidden tek yedim lan. O neymiş lan? Baronla tek başıma kalınca tek mi yiyorum? Hmm. Ya ama ama abi bu kadar da olmaz ki la. O arkasını döndüğünde benim saldırmam lazım. Arkasını dönmesini bekleyeceğim sabırla ve karanlığa sığınacağım. Ya şu parlama bir dakika. Öldürmem şart mı onu ya? Ananı al. Deş at, deş atsana lan. Can da yok ki abi yani.
Dur lan yerinde. Allah belasını versin böyle oyunun, tamam mı? Ben başka hiçbir şey demiyorum. Vallahi böyle oyunun Allah cezasını versin. Acaba kaçacağım mı? Adamın atacağı yere mi kaçtım ben?
No right human being
Öldüm. Bu nereye açıyormuş bari onu öğrenseydim. Ya öğrenmek istedim de öğrenemedim. Arkasından yanaşıp vursam yok. Diğer taraftaki aynısı gibi olur. Öyle bir şey olmaz. Kan gözüküyor.
I see.
E bu öldürmüyor bunu. Karşıda su vardı.
Thanks for come down on our neck.
Aa cam lan. Lan lan. O değil oğlum, o değil lan. Allah cezanı versin.
Garrett, running off.
Ayıptır lan, ayıptır lan.
Run, Garrett. You're good. Every time. Where
Oraya atmasın. Oraya atmasın bir şey. Hadi. Kapının şu ikinci şeyini de açayım.
Why won't you give up?
Görmemiş olsun beni lütfen.
Are you so?
Ee? Öldüm ki ben. Ben arkadan vuracak, öldürecek beni. Ya böyle oyunum ben var ya. Acaba canı çok az. Arkadan yanaşıp şöyle vursam. Kapının şeyini açıyoruz. Kilidini açmamız lazım bizim. Nerede la o şey? Oraya atıyor bak. Neye bakacak? Bak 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 bak, bak her yeri yakıyor bak. Masanın üstündeki kilitli mi ki acaba? Arkasını dönmeye bak. Tek attı lan. Allah belanı versin seni. Her lan bulamayınca her yere atıyormuş lan onu. Deli manyak psikopat. Canını gittiyse al.
I tracked you across
Helal. Helal abim helal. Nerede can gördüydüm lan ben? Bir yerde can gördüm herhalde. Bunu atarsam buradakini nasıl söndüreceğim meşaleyi? İşte başıma bela olacak olay o. Galiba bunun ortasındaki şeyle öldüreceğim onu. Resmen gidiyor. Bomba mı lan o? Ee, canı kaç onun?
You've been an ink in my every step.
Geber lan, gebert la şunu.
As a rule, I don't kill people unless I have no other choice.
Sonunda. Vur gitsin kafasına lan. Vur. Vur da kurtulak la şunu.
But just like someone else I know, I don't follow the rules.
La tamam la tamam la. Tamam geç şu ekranı ya. Vur kafasına. Ağzına tükürdüm bebesi ya. Yarım saattir beni uğraştırıyor burada var ya. Lanet olsun ya. Para yok lan bunda. Paraları da al. Oh maşallah iyi de para topladık. Nerede o kapı? Buradaki ekipmanları ben bir an dedim ki ölmeyecek galiba bu manyak. Manyak psikopat ölmeyecek sandım. Tamam canımızı da fullledik. Şunları da alalım. Gider ayak. Başta bileydim başta öldürdün lan. Bu neymiş böyle? Aç kapıyı abi. Baron'u da öldürmüş olduk. Baron'dan kurtulduk. Baron mu artık? Baron'un yardımcısı mı? Baron mu koruma ne bu ne ya? Nerede la bunun kilidi? Burada. Bunu ver. Bunu da verelim. Tamam. Yeni map'imize de geçmiş olduk. Burası da yıkılmış oldu. Güzel de oldu. Bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
It's all about humanity. About humanity.